Büşra, millet sokaklara döküldü baksana. Herkes dışarıda burada.
Çok korkunç bir şey. Bir de şöyle bir şey. 6 Şubat depreminden sonra insanlar gerçekten çok korkuyor. Çok korkutu alan yaşadım.
Evet, sen bir de büyük depremi de yaşadın orada.
Tabii ben onda yaşadığım için bizim bir akraba şey diyor. Ben diyor sabah namazından önce hani bu şey namazı oluyor ya, gece namazı, onu kılıyordum diyor.
Hı hı.
Bir sallandı diyor. Ben diyor ha Maraş sallandı dedim diyor.
Ha, öncesinden.
Sonra diyor hı hı, sonra diyor daha o sonra büyük deprem olunca anladım diyor işte devamı olduğunu.
Ha. Büyük depremin öncesinden kız ben size
Küçük küçük sallanmış sonra Maraş.
büyük Allah korusun girmeyelim.
Allah korusun.
Zaten şu an var ya yarısı dışarı çıktı.
Herkes dışarıda.
Herkes sokaklarda. Bize gidelim ya burada ya bize gel ya burada oturalım.
Aynen ya.
Yani çıkmayalım yukarı. Bir de sizin üçüncü kat değil mi?
Bence de. Çünkü ikinci kat ama eksisi de var.
Biz çok hissettik. Yerde oturuyorduk biz Emine G'yle beraber böyle böyle gittik geldik yani Allah korusun.
Çok sallandı.
Bir de her yerde duymuş. Balıkesir'miş merkez üstü.
İzmir her yer sallanmış. Afyon bile yazmışlar.
Afyon bile saplanmış.